Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün burada yapacağımız teknik analizler yatırım tavsiyesi değildir. Al sat tut tavsiyesi içermez. Evet arkadaşlar, bugün inceleyeceğimiz coinlerden ilki SXP coin'i. SXP'yi zaten çoğu kişi duymuştur. Bu coin kripto para birimlerini Visa dediğimiz alanlarda harcamalarına olanak sağlar ve birçok avantajı vardır. SXP coin'in teknik anlamda ne yapacağını, hedefleri neresi onlara bakacağız biz de. İlk etapta baktığımız zaman şöyle bir desteğin üzerinde ilerlediğini göreceksiniz. Bu destek ne zamandan beri? 21 Aralık 2020'den beri gelen bir desteği arkadaşlar. Yani yeni çıkan coinlerden değil, 2020, hatta şuraya bakalım. Temmuz 2020'de çıkan bir coin. Çıktıktan sonra bir yükseliş yapıp ondan sonra zaten düşüşe geçmiş. Buradan destek aldıktan sonra ciddi anlamda bir yükselişe geçmiş arkadaşlar. Yaklaşık %900'lük, 990'lık yani 1000'e yakın bir yükseliş olmuş. Ondan sonra sert bir düşüş yaşamış ve şu an tekrar eski desteğinin olduğu noktada arkadaşlar. Buradan tekrar yukarı hareketlenmek için hazırlığını yapıyor. Bollinger Bandı'na bakalım ilk etapta teknik anlamda bize ne söyleyecek. Günlükte baktığımız zaman arkadaşlar zaten burada çok daraldığını görüyorsunuz Bollinger Bandı'nın. Şuradaki daralma aşağı patlamıştı. Burada bir daralma olmuş ve bu destekten döndüğü için de yukarı yönlü bir patlama yapmış ve bu patlama hacimle birlikte de muhtemelen devam edecektir. Çünkü MACD'ye baktığımız zaman MACD aslında 19 Aralık'ta bize al vermiş. 19 Aralık'a gelirsek eğer şu fiyatlara, evet tam buralarda bize al vermiş arkadaşlar. 1.38 dolarlardan aslında takipte olsaydık almıştık ve kârdaydık şu an. RSI'ye baktığımız zaman RSI de şu an yukarı yönlü bir hareket başlatmış. Çok yüksek seviyelerde değil, gayet güzel. Haftalıkta Bollinger'a baktığımız zaman haftalıkta da daralmaya başlıyor arkadaşlar. Bollinger bandı. Dema'da kafasını yukarı kaldırmış ve hızlı bir şekilde yukarı doğru hareketini görüyorsunuz. RSI'ye bakacak olursak da tam haftalıkta alım bölgesinde arkadaşlar. Bizim için çok güzel bir noktada. Teknik anlamda çok güzel bir coin arkadaşlar. Hoşuma gitti. Hacim de yavaş yavaş gelmeye başlıyor. Şuradaki hacmin aynısını yakalarsak eğer buradaki yükseliş gibi bir yükseliş görebiliriz. Bu yükselişinde de şu direncin eski tepesini 5.87 dolarları kırma ihtimali olabilir. Ama ilk önce hacimlenmesi gerekiyor biraz arkadaşlar. Önünde direnç noktaları var tabii ki. Şurada mesela 3 dolarda var. Aynı şekilde 4.60'larda var. Biz bunlara Fibonacci seviyeleriyle daha net bir şekilde bakacağız. Ama şöyle genel bir resme baktığınız zaman şu an ilk destek noktasında değmişti. Şu an tekrar aynı destek noktasında ve kalkışa hazır bir şekilde bekliyor. Aslında kalkışa başlamış ama buradan da yetişebiliriz diye düşünüyorum. Bir Fibonacci seviyelerine bakacağım arkadaşlar.
Bakalım hedeflerimiz neresi? Destek dirençlerimizi daha net bir şekilde görelim. Evet. Günlükte inceleyelim arkadaşlar. Evet, şöyle baktığımız zaman Fibonacci seviyelerine haftalıkta inceleyelim hatta. Evet, şöyle baktığımız zaman gördüğünüz gibi bütün seviyeler çok güzel bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Burada ilk etapta 0.236 direnç olmuş. Altta da 0 noktası aynı şekilde destek olmuş. Buradan desteğini aldıktan sonra hızlı bir şekilde kendini yukarı atmış. Bakın döndüğü yere çok dikkatli bakın arkadaşlar. Döndüğü yer neresi? 0.618 direnci arkadaşlar. Yani 0.618 neydi? Bizim için çok önemli bir direnç ve destek noktasıydı. O yüzden 0.618'e dikkat etmek gerekiyor. Burayı hacimli bir şekilde geçemezse eğer, bakın hacim az burada. Hacimli bir şekilde geçemezse eğer hedefine doğru gidemiyor maalesef. Buradaki dirençe çarptıktan sonradır sert bir düşüş yaşamış zaten gördüğünüz gibi. Yaklaşık kaça denk geliyor hesaplayalım. %60'lık bir düşüş yaşamış. Burada 0.236 desteğin çevresinde oyalanarak gitmeye başlamış. Tekrar üstünde kapatamayınca yine aşağıdan destek alma ihtiyacı duymuş arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman önceki destek aldığında hızlı yükselişini görüyorsunuz. Burada da aynı şekilde destek almış. Ben burada da hızlı bir şekilde 4 dolarlara kadar gideceğini düşünüyorum. 0.618 seviyesine yani. Orayı da hacimli bir şekilde geçerse eğer hedefimiz zaten 6.40 dolar. Bizim için ilk önemli olan nokta arkadaşlar bu seviyelerde 0.618, yani bu 0.618'deki 4.46 dolar bizim için çok önemli. Burası güçlü bir direnç seviyesi. Bakın milimetrik bir şekilde aşağı dönmüş ve sert bir düşüş yaşamış aşağı kadar. Tekrar döner mi? Hacimsiz bir şekilde giderse döner ama hacimli bir şekilde giderse eğer ondan sonraki konuşacağımız rakamlar, ilk hedefimiz 6.40. Şuraya yazalım hatta. İlk hedefimiz arkadaşlar 6.40 dolar. 6.40. 0.618'i <clears throat> geçtiği takdirde ilk takip edeceğimiz rakamlar bunlar arkadaşlar. Küçültelim biraz. Ondan sonraki ikinci hedefimiz ise 9.53 dolar arkadaşlar. 9.53 de hayal değil. Yani hacimli bir şekilde eğer 0.618'i geçerse ben ikinci hedefe kadar yükseleceğini düşünüyorum. Ama bize gerekli olan hacim arkadaşlar. Teknik göstergeler şu an için çok güzel, olumlu zaten. Tek Eksiğimiz hacim. O da artıyor yavaş yavaş. Şuradaki gibi bir artış gerçekleşir. Yüksek ortalamanın üstündeki seviyelere çıkarsa eğer 0.618'i hızlı bir şekilde geçip ondan sonra 6.40, ondan sonra 9.53'e kadar gitme ihtimali var. Yukarıdaki hedefler de var ama onlar daha çok orta ve uzun vade için 14.59 ve 19.60 seviyeleri. O seviyelere biraz daha ilerleyen zamanlarda gideceğini düşünüyorum. Şimdilik takip edeceğimiz rakamlar 6.40 ve 9.53 arkadaşlar. Önemli direncimiz de 4.46. SXP teknik açıdan çok güzel duruyor şu an. Yükselişine de başlamış görünüyor. Buradan takibe alınabilir. Bu söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Sadece teknik olarak çok beğendiğim bir hisse. SXP hakkında şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Şuradan kalkışını görüyorsunuz. Yatırım yapmak sizin kararınız. Burada da aynı şey olur mu? Olur şuraya kadar. O yüzden yatırım yaparken de dikkatli olmakta fayda var diyorum. Bir sonraki coin'e geçeceğiz arkadaşlar. Bundan sonraki inceleyeceğim coin de EOS. Böyle karışık bir şekilde birkaç tane inceleyeceğim arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar EOS'da şöyle baktığımız zaman böyle bir desteğin üzerinde ilerliyor. Ve şu an yine aslında o desteğe bir fitil atmış. Bu noktada yukarıdan da aynı şekilde şöyle çizdiğimizde böyle bir üçgen içerisinde daraldığını göreceksiniz. Evet arkadaşlar. Bu ilk desteği yani yaklaşık 2019'dan beri gelen bir destek. 2020 pardon. 9 Mart 2020'den beri gelen bir destek ve buraya fitil attıktan sonra tekrar yatay bir şekilde yükselişine devam etmiş ve burada yine bir yaklaşmış desteğe ama yine kıramadığı için tekrar yukarı yönlü bir hareketine başlamış. Şurada da zaten yaklaşık 15 dolarlara kadar bir çıkış yaşadı. Yakın zamanda yani 29 Kasım'da tekrar bir bu desteğe değdi ve şu an hala yatay bir şekilde ilerliyor arkadaşlar. Şu üstteki düşeni de kıramadığı için bu arada sıkışıp kalmış durumda şu an. Bu uç noktası da 14 Mart 2022'ye denk geliyor. Yani burada tekrar ben bir desteğe değeceğini düşünüyorum. Ondan sonra burayı kırıp daha yüksek seviyelere gideceğini düşünüyorum. Belki hiç desteğe değmeden direkt şuradan kırıp oradan da yukarı gidebilir. Teknik anlamda bir bakalım. Günlükte baktığımız zaman Bollinger Bandı daralmış. Çok daralmış hatta. Bu fiyatların belli bir aralıkta sıkıştığını gösteriyor zaten. Haftalıkta da şu an şu noktada daralmış. Şuradaki durumun aynısını yaşıyoruz. Biraz daha açılmaya başlamış ama buradan tekrar destek alma ihtimali var.
MACD'ye bakacak olursak eğer MACD günlükte şu an MACD yatay bir şekilde sinyalle ilerliyor. Olumsuz bölgede, haftalıkta da olumsuz bölgede ilerliyor arkadaşlar. RSI'da şu an tam toplanma yerinde, gayet güzel bir noktada yukarı yönlü hareket başlatmış. Haftalıkta da tam toplanma yerinde ama yukarı yönlü hareket gelmesi gerekiyor. Bizim burada ihtiyacımız olan şu an bütün coinlerde olduğu gibi biraz hacimlenmesi gerekiyor arkadaşlar. Hacim de aniden gelebiliyor arkadaşlar coinlerde ve çok ciddi yükselişlere sebep oluyor. O yüzden yerimizi erkenden yani belli güzel noktalardan alırsak eğer o hızlı yükselişleri daha öncesinden kendimize fırsata çevirebiliriz diye düşünüyorum. Şu an bu üçgenin sonuna doğru yaklaştığını görüyorsunuz. Buradan illaki bir yukarı yönlü patlama olacaktır diye düşünüyorum. Ben aşağı düşeceğini sanmıyorum ama yine de aşağı düşerse de gelecek rakamlar belli. 2 ve 1.36 dolarlara kadar düşüş yaşayabilir. Teknik şu an gayet güzel duruyor. MACD'de kendini yukarı doğru atmaya başlarsa eğer ondan sonra EOS'ta hızlı bir yükseliş görebiliriz. Zaten bu düşeni kırdığı zaman, dük yaptığı zaman buradan hızlı bir şekilde yukarı gidecektir diye düşünüyorum. Bir Fibonacci seviyelerine bakalım EOS'ta. Fibonacci seviyeleri neler diyor? Evet arkadaşlar. Şuradan bir tane çizelim. Hatta yakın zamandan çizelim arkadaşlar. Aşağı yönlü. Evet arkadaşlar, günlüğe alıp incelemeye başlayalım. Şöyle gördüğünüz gibi aslında <clears throat> yatayda böyle Fibo seviyeleri arasında gidip gelen bir trendi var. 23 Haziran'dan beri süren. Ama bu trende yukarı yönlü hareket gerçekleştiremediği için aşağı yönlü bir düşüş yaşamış. Burada destek almış ama burada maalesef desteği aşağı doğru kırmış arkadaşlar ve kırdığı destek kendi direnci haline gelmiş. 1, 2, 3, 4 defa denemiş. 1, 2, 3, 4 defa denemiş ve bir türlü geçemediği bir nokta arkadaşlar. Burada eğer tekrar denemesi olursa hacimli bir şekilde burayı da kırıp 6 dolar seviyesine gidecektir illaki. Ama şurada da tekrar denemiş yakın zamanda 24 Aralık'ta.
Ama geçememiş görünüyor arkadaşlar. Burada altta bir desteği var. Geçemediği zamanlar buradan destek alıyor. Bu ara destekte burada çalışmış, burada çalışmış, burada da aynı zamanda çalışmış. Şu an buradan desteğini almış, yukarı yönlü hareketine başlamış görünüyor. Burada ilk karşılaşacağı direnç zaten 0.236 yani 3.53 dolar seviyesi. Orayı da hızlı bir şekilde geçerse eğer ondan sonra gideceği nokta arkadaşlar 6.33 dolarlar. Ondan sonra da zaten tekrar grafiği güncelleyip incelememize devam ederiz. EOS hakkında da şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Yani sıkışmaya devam ediyor. Patlama yakındır diye düşünüyorum ben. Hızlı bir yükseliş olacaktır. Bundan sonraki inceleyeceğimiz coin de AVAX. Evet arkadaşlar, AVAX ilk çıktığından beri hızlı bir şekilde yükseliş gösteren coinlerden bir tanesi. Zaten şuradan da göreceksiniz. Hatta şuradan alalım. Böyle bir desteğin üzerinde ilerliyor. Şöyle de bir daralan bir üçgeni var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, AVAX ilk çıktığından itibaren böyle bir kanal içerisinde ilerliyor. Daralan üçgen içerisinde. Burada ilk destekte yani ilk çıktığı zaman aslında çok ciddi bir yükseliş yapmış. Bu yükseliş yüzde kaç? %700'lük bir yükseliş yapmış. Ondan sonra bir süre yataya bağlamış. Ondan sonra ise tekrar bir %2200'lük bir yükseliş yapmış arkadaşlar. Yani ilk çıktığından itibaren bu coin yaklaşık 100, çok ciddi rakam, %9000 kar bırakmış. Ama bunu yakalayabilen var mıdır bilmiyorum. Üstteki direnci geçemediği için tekrar aşağıdaki desteğe değme ihtiyacı duymuş arkadaşlar. Bu destek de güçlü bir destek, her değdiğinde ciddi anlamda yükseliş yapıyor gördüğünüz gibi. İkinci değişinde de ciddi anlamda yükseliş yapmış ve direnci tekrar geçememiş burada gördüğünüz gibi. Burada tekrar aşağı gelmek isteyebilir. Aşağı seviyelere kadar çekilme ihtimali de var ama şuradaki desteklerinden dönme ihtimali de var. Her iki ihtimali de göz önünde bulundurmak lazım. Teknik olarak bakalım. Günlükte baktığımızda Bollinger Bandı daralmaya doğru gidiyor. Haftalıkta bakıyorsak haftalıkta da aynı şekilde bir daralmaya doğru gidiyor arkadaşlar. Yani bir hareket olacak ama biraz uzun sürebilir bu. Biraz bekletebilir. Günlükte MACD sat vermiş 28 Aralık'ta aşağı doğru olumsuz bölgeye doğru ilerliyor. Haftalıkta da MACD şu an inişli çıkışlı yatay diyebiliriz. RSI'ye baktığımız zaman RSI şu an günlükte alım noktasında, haftalıkta da aşağı yönlü bir hareketi var. Yani tekniğin biraz daha olgunlaşması gerekiyor arkadaşlar. Daha güzel olabilir. Biraz daha hacim gerekiyor. Bakın şuradaki hacmi görüyorsunuz. Buradaki hacim bu yükselişi yaklaşık %1500'lük bir yükseliş yapmış. Yani buradaki hacmi tekrar burada yakalarsak ciddi bir yükseliş yapabilir ve bu üstteki direncini de kırıp daha yukarı seviyelere gidebilir. Ama burayı geçemeyip tekrar bir satış yerse şu alt desteğine kadar iniş yapabilir. Yani 40 dolarlara kadar inebilir arkadaşlar. Bir de Fibonacci seviyelerine bakalım arkadaşlar. Hedeflerimizi orada daha net belirleriz. Yükselişe başladı. Yerden alalım. Evet. Günlükte inceleyelim arkadaşlar. Fibonacci seviyelerine baktığımız zaman seviyelerin şuradaki destekten itibaren nasıl bir yükseliş izlediğini görüyorsunuz arkadaşlar. Hiçbir şekilde hiçbir dirençte takılmamış ama takıldığı bir nokta var, 0.618. 0.618'de takıldıktan sonra kısa süreli bir düşüş yaşamış. Gelip 0.5'ten destek alıp tekrar yukarıya gitmiş ve bu sefer 0.786'da takılmış ve ondan sonra tekrar 0.618 seviyesine kadar geri çekilmiş arkadaşlar. Yani bu 0.5 ve 0.786 arasında 21 Ağustos'tan 10 Eylül'e kadar bir zikzak çizerek burada takılmış. Aslında burada bir zorlanmış diyebiliriz. 0.382'ye kadar indiği zamanlar da olmuş ama ondan sonra hızlı bir şekilde ilk hedefi olan şuraya gelelim. 68.78 dolarlara çıkışını yapmış. Bu arada da çok oyalanmış arkadaşlar. 16 Eylül'den yaklaşık 2 Kasım'a kadar ilk hedefle 0.786 direnci arasında da biraz oyalanmış. Yani aslında gittiği, zorlandığı noktalarda biraz hacimlenmek için dinlendikten sonra hızlı bir şekilde diğer hedefine gitmiş gördüğünüz gibi. İkinci, üçüncü hedefe kadar yükselişini yapmış. Şu anda ikinci hedefin etrafında oyalanıyor arkadaşlar. Yani biraz daha hacimlenme ve güç toplarsa üstteki 164 dolar ve 224 dolar seviyelerine bir hareket yapma ihtimali var. Aşağıdan geldiği yerden itibaren gördüğünüz gibi dinlene dinlene Bir üst seviyeye kendini sürekli atmış. Burada dinlenmiş, ilk hedef seviyesine atmış. Burada dinlenmiş, ikinci hedef seviyesine atmış. Burada da aynı şekilde dinlenip hacimlenip üçüncü hedef seviyesine kendini 164 dolarlara atma ihtimali var arkadaşlar. Avax hakkında şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Takip edeceğimiz rakamlar aşağıda 68.78 dolar. Yani buranın altına da inerse eğer en kötü ihtimalle düşeceği yeri 0.618 yani 46 dolarlar olarak görüyorum ben. Oranın da altına kadar düşeceğini sanmıyorum. Çünkü altında da 39 dolar seviyeleri var. Bir ana trend vardı bizim çizdiğimiz ilk. O da 39 dolar seviyelerine denk geliyor. Yani şu aralardan bir yerden döner. En kötü ihtimal düşeceği nokta burası diye düşünüyorum. Ama ilk etapta 68 dolar aşağı kırması gerekiyor. Yukarı yönlü hareketinde de 105 dolar zaten gerçekleşmiş durumda şu an. 164 dolar ve 224 dolar hedeflerimiz arkadaşlar. Bu seviyelere gelmesi orta vade sürebilir. Çünkü tekniğin biraz daha olgunlaşması gerekiyor arkadaşlar. O yüzden ilk hedefimiz 164, ondan sonraki hedefimiz 224 dolar. Aşağı yönlü hareketimizde de 68 doları takip edeceğiz arkadaşlar. AVAX hakkında da şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Tekniğin biraz daha olgunlaşması gerekiyor. Sadece biraz da hacim gelmesi gerekiyor. Zaten şu an bu arada dinleniyor muhtemelen ve hacimlenme bekliyor. Ondan sonra hızlı bir şekilde ikinci ve üçüncü hedeflerine gideceğini düşünüyorum ben. Herkese bol kazançlar diliyorum. Beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. İyi günler.